Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Bıyıklı Matematiğiniz Selim hocanızla güzelce fonksiyonlar konu anlatımlarına devam ediyoruz. Nasıl gidiyor çalışmalar? Güzel gidiyor. Sıkıntı yok. Her şeyi anlıyor musunuz? Doğru söyleyin. Yazın bakayım yorumlara. Anlamadığınız bir yerler var mı arkadaşlar? Varsa anlamadığınız yerler söyleyin. Onları da güzelce tekrarlarımızı yaparken üstünde biraz daha fazla duralım. Şimdi çok önemli bir yere geldik. Fonksiyon grafikleri. Şimdi fonksiyon grafiği nasıl okunuyor? Sonra doğrusal fonksiyonların grafikleri nasıl çiziliyor? Sonra parçalı fonksiyonların grafikleri nasıl çiziliyor? Bunlara bakacağız. Ondan sonra sınavda kesin bir tane soru gelen grafikleri cebe birlikte indireceğiz. Tamam mı? Yüzler gülsün, motivasyon yüksek olsun. Birlikte fonksiyonları hallediyoruz. Hop, hemen gelsin bakalım. Şimdi fonksiyon grafikleri. Öncelikle arkadaşlar ileride fonksiyon grafiklerinin okumalarını güzelce çok detaylıca anlatacağım ama önce şu basit fonksiyon grafik okumalarını nasıl yaptığımıza bir bakalım. Grafik çizerken çünkü bunlar lazım olacak bize. Laps diye grafik çizmeyi anlatmayalım. Önce okumanın nasıl olduğunu da bir öğrenelim. Ondan sonra güzelce ilerleyeceğiz. Şimdi fonksiyon grafiklerinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Y eşittir fx fonksiyonunun denklemini sağlayan bütün x y noktalarının geometrik yerlerinin oluşturduğu şekle fonksiyon grafiği denir. Yani biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Fonksiyonu sağlayan değerleri buluyoruz. f bir eşittir iki, f iki eşittir beş. Bunları buluyoruz. Koordinat sisteminde x'leriyle y'lerine karşılık gelen noktaları birleştirdiğimizde grafik karşımıza çıkıyor. İşte bu grafiklerin nasıl okunduğunu, nasıl çizildiğini beraber bakacağız. Önce şöyle şunun üstünden bir geçelim. Bir kere bize neyin grafiği verdiği çok önemli. Kimin grafiğini vermiş? Fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Bu grafiğin üstünde bazı bilgiler var. Bak, x yerlerine eksi iki yazınca sonuç beş olmuş. Bak, x yerlerine eksi iki yazınca sonuç beş olmuş. O zaman bilgim karşımda. F eksi ikinin kaç olduğu bilgisini söylemiş bize? beş. Başka, bak grafikteki bütün bilgileri okuyorum. X'in kaç olduğu yer var burada? sıfır. sıfır bak, hep grafiğe gideceksiniz. Böyle aşağılara falan gitmek yok. X'in eksi iki olduğu yeri buldum. Grafiğe gidiyorum. Grafiğe değdim. Y kaç oldu? beş oldu. Arkadaşlar telefonum, telefonum, telefonum şu bir sessize alayım, bıt bıt etti. Hiç konsantrasyonumuz bozulmasın. Hadi bir daha baştan alıyorum. Bak, eksi ikiyi gördüm. Grafiğe gittim, çarptım. Sonuç beş oldu. Tamam. Şimdi burada x'in sıfır olduğu yer var. Grafiğin y ekseni kestiği yeri bulacağız. Bak sıfırda grafiğe gittim. Nerede kesiyor? dörtte. O zaman sıfır değerini verince sonucum kaç olmuş? dört. O zaman f sıfır eşittir dört oldu. Devam edelim.
Bak bir içinde sonucu var bunun ama cevabını vermemiş. Mesela x eşittir bir içinde bir sonucu var. Bak grafiğime gidiyorum. Sonucu buralarda bir yerde ama söylememiş. O zaman bilemiyoruz cevabını. Bildiklerime gidiyorum bak. Yine iki içinde bir sonuç var aslında bak. iki için grafiğime gidiyorum ama sonucunu söylememiş bana. Ama üç için söylemiş. Bak x ekseni tam kestiği yer. X üç olduğunda y'si kaç olmuş? sıfır. Grafik burada çünkü. O zaman x üç olduğunda y'si sıfır olmuş. O zaman f üç dediğimiz eşittir sıfır. İlerliyorum. dört içinde sonuç var aslında ama cevabını bilmiyorum. beş için biliyorum bakın. beş yazınca grafiğe gittim. Hep grafiğe gideceksiniz. Bak beş için yukarılara falan gitmek yok. Grafik neredeyse düşey çizgini çiziyorsun. Nereye gitmiş? Eksi ikiye. O zaman x'e beş değerini verdim. Sonucum eksi iki oldu. F beş eşittir eksi iki. Artık söylenenleri buldum. Eşittir. F eksi iki kaçtı sonucu? beşti. Hop beşi yazdım artı. F sıfır kaçtı sonucu? dörttü. Artı F beşin de eksi iki olduğunu buldum. dördün ikisi gitti. iki yaptı. beşte ikiyi topladım. Sorumun cevabı yedi olmuş oldu. İşte grafikler okumak bu kadar kolay. Sınavda karşına mutlaka gelecek. Çat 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 yapacağız. Gel bir tane daha çözelim. Sonra grafik çizmeye bakacağız ama sonraki videolarda grafiklerle ilgili bir sürü daha soru çözeceğiz. Grafik okuma bizim için çok değerli. Başla bakalım. Y eşittir fx fonksiyonun grafiğini vermiş yine bize. Güzel. Fx verdiyse işim kolay. İşleminin sonuçlarını bulalım diyor. Şimdi dikkat etmem gereken bir şey var. Şimdi f eksi beş. Hocam eksi beş yok ki burada. Ya sayı doğrusunda eksi beş olmaz mı? Eksi ikinin bu taraflarındadır değil mi? Eksi beş. Bak eksi beş için yukarılara falan gitmiyorum. Grafiğim karşısında neredeyse oraya gidiyorum. Bak burada sonucum ne olmuş? Eksi üç olmuş. F eksi beşin sonucunu buldum. Eksi üç. Sonra bana başka ne lazım? F yedi lazım. Şöyle üstünü temizledim. F yedi. X'in yedi olduğu yer. Hocam yok sayı doğrusunda. Ya olmaz olur mu? Sayı doğrusunda yedi mi yok? O zaman yedi için aşağıya falan gitmiyorum. Bak grafiğim neredeyse oraya doğru gidiyorum. Gittim. Bak bu grafik bu tarafa doğru devam ediyor değil mi böyle? Şöyle kırmızıyla uzatayım bunu. Bu grafik böyle dümdüz devam ediyor. O zaman yedi verdiğimde sonucum nereye gitmiş? üçe. Bunun sonucunun da üç olduğunu buldum. Artı üç. F sıfır diyor. X'in sıfır olduğu yeri arayacağım. X'in sıfır olduğu yer orijindir değil mi? Bak çok dikkat et burada. Şimdi sıfır için burada bir yerde içi dolu olmuş. Burada bir yerde içi boş olmuş. O zaman sıfır için içi dolu olan yere gideceksin. F sıfır dediğimiz birdir. Hop bu. Bak tekrar söylüyorum. X'in sıfır olduğu yer. X burada sıfır değil mi? Grafiğe gideceğim. Hocam burada da grafik var. İçi boş. İçi boşsa orada değildir. İçi dolu olan yere gittim. Nerede? birde. Hop bunun cevabı da bir yaptı. Bölüyü çektim.
Geldim sonrakine. F bir lazım şimdi bana. X'in bir olduğu yeri buldum. Grafiğime doğru gidiyorum. Geldim gittim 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 gittim. İçi boş. İçi boşsa burası değil. İlerliyorum ilerliyorum ilerliyorum. İçi dolu olan yeri yakaladım. Sonucu üç yaptı. Cepte artı. F eksi iki. Bak şimdi dikkat, buraya çok dikkat. Şimdi eksi iki burada değil mi? Hocam grafiğe gittim ama içi boş. Bak eksi iki için nokta burasıymış. Sonucu eksi iki için ne olmuş? Sıfır olmuş arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Bakın tekrar söylüyorum. Eksi iki olduğu yerde grafiğe gidiyorsun. Grafiğin içi boş oldu. Burada yok o zaman değer. Nerede var? İçinin dolu olduğu bir nokta var burada. Eksi iki için sonucumuz sıfır olmuş. Şunlar birbirlerini götürdü. Yukarısı bir yaptı. Aşağısı üç yaptı. Cevabımız bir bölü üç. Şimdi grafiğin nasıl okunduğunun temelini verdim sana. Şimdi grafik çizmelere bir bakalım. Ondan sonra arkadaşlar parçalı fonksiyonun grafiklerini de çizeceğiz. Sonraki videoda da güzelce değer hesaplama sorularının içerisinden daha fazla geçeceğiz. Hadi bizim grafiklerimiz nasıl çiziliyor bir onlara bakalım. Şimdi diyor ki fonksiyonun tanım kümesi sayılabilir elemanlar ise fonksiyonun grafiği noktalardan oluşur. Ne demek bakalım. Şimdi bize bir örnek vermiş. Demiş ki fonksiyonun tanım kümesi bu, değer kümesi bu. Bize fx fonksiyonu vermiş. Bunun grafiğini çizin demiş. Bak ne yapacağım biliyor musun o zaman? Şöyle alacağım. Aldım, aldım. Ne var burada? A kümesinde eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bir var, üç var. Şimdi eksi iki kime gitmiş onu bulacağım. X yerlerine geldim burada. Eksi ikiyi yazdım. F eksi iki, eksi iki ile biri topladım. Eksi bir. Sonucum eksi bir olmuş. Sonra eksi bir kime gitmiş onu bulmam lazım. Geliyorum x yerlerine eksi bir yazıyorum. F eksi bir oldu. Eksi bir ile bir toplandı. sıfır. Eksi birin sonucu ne olmuş? sıfır. Geliyorum sıfır. sıfır kime gitmiş diye bakacağım. X yerine sıfır yazdım. sıfır ile biri topladım. F sıfır dediğimiz bire gitti. Hop bire gitti. Geldim bire şimdi. X yerlerine bir yazdım. bir ile bir toplandı. iki. F birin iki olduğunu buldum. bir, ikiye gitmiş. Geldim sonuncuya. X yerlerine üç yazdım. üç ile biri topladım. F üç dediğimizde nereye gitmiş? dörde. O zaman F üç de dörde gitmiş. İşte bu A'dan B'ye. A kümesinin elemanları X'ler, B kümesinin elemanları Y'ler. Hadi bunun grafiğini o zaman birlikte şöyle çizelim. Diyor ki x eksi iki iken y eksi bir. X'in eksi iki olduğu yeri buldum. Y'nin eksi bir olduğu yeri buldum. Çat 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 birleştirdim. Çat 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 birleştirdim. İlk noktam burası olmuş oldu.
Sonra diyor ki eksi bir sıfıra gitti diyor. Bak x'in eksi bir olduğu yeri buldum, sıfıra gitti diyor. O zaman sonucu sıfırsa noktam burası. Sonra sıfır kime gitti diyor? bire. X'in sıfır olduğu yer burası. Sonucu nereye gitmiş? bire gitmiş. O zaman noktam burası. Sonra bir için iki. X'in bir olduğu yerde şöyle maviyle yazalım. X'in bir olduğu yerde sonucumuz nereye gitmiş? ikiye gitmiş. O zaman noktam bura. Sonra başka ne var? iki yok tanım kümesinde. Nereye atladı? üçe. üç burası. üç nereye gitmiş arkadaşlar? dörde. O zaman şunu bir tık uzatayım yukarı. Şöyle yukarı doğru uzattım. üç dediğimiz nereye gitmiş arkadaşlar? Şurada dörde gitmiş. dört burası, burası. Bak şimdi benim işte fonksiyonumun grafiği sadece noktalardan oluştu. Bak burası, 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 burası. Fonksiyonumuzun grafiği bu. İşte bunların aralarını birleştirmeyeceğiz. Araları birleşenler R'den R'ye olanlar. Eğer tanım kümesindeki elemanlarımız bu şekilde sayılabilir elemanlarsa bir, iki, üç, dört, beş tane eleman var. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane noktadan benim grafiğim oluşur. Bak buradaki fonksiyonlarda niye nokta nokta değil? Çünkü fonksiyonlar R'den R'ye tanımlı. Eksi iki içinde tanımlı, eksi bir içinde tanımlı, bunların aralarındaki sayılar içinde tanımlı. Bir sürü nokta var burada. Sonsuz tane nokta var. O sonsuz tane nokta dip dibe olduğu için bir neye dönüşüyor? Bir grafiğe, bir eğriye dönüşüyor. Ama tanım kümemiz böyle sayılabilir elemanlarsa sadece noktalardan oluşacak. Bak dikkat diyor. Fonksiyonun tanım kümesi sayılabilir elemanlar ise fonksiyonun grafiği sadece nelerden oluşur? Noktalardan oluşur. Bunu söyledik. Geldik şimdi doğrusal fonksiyonun grafiği en çok karşımıza çıkan olan. Şimdi bir kere R'den R'ye. R'den R'ye ne demek? Grafikte hiç atlamalar, zıplamalar yok demek. Fx eşittir ax artı b'ye biz ne diyorduk? Doğrusal fonksiyon diyorduk. Ve çok kolay grafiğini çizmek. Bir doğrusal fonksiyonun grafiğini çizerken, hatta bütün fonksiyonların grafiklerini çizerken kullanacağımız ana yöntemimiz bu. Önce x yerlerine sıfır yazacaksınız. Bakın fx demek y demek. Şöyle yapacaksınız bunu. Y eşittir ax artı b diyeceksiniz. Önce x yerlerine sıfır yazacaksınız. X yerlerine sıfır yazdım. Y eşittir b oldu. İşte bu fonksiyonun y eksenini kestiği yer oldu. Mesela b buradaysa y eksenini B'de kesiyormuş. Sonra geleceğim bu denklemde y yerlerine sıfır yazacağım. sıfır eşittir ax artı b oldu.
B'yi karşıya aldım. A x eşittir eksi b. Her iki tarafı a'ya böldüm. X eşittir eksi b bölü a. Mesela eksi b bölü a buralarda bir yerse şimdi de x eksenini kestiği yeri buldum. Şimdi bunları şöyle birleştirdiğimizde doğrunun grafiği karşına gelecek. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Bir x'e sıfır değerini veriyorum. Bir y'ye sıfır değerini veriyorum. Grafik laps diye karşımıza çıkmış oluyor. Haydi o zaman buradaki soruyu güzelce çözelim. Gitme, sen gitme. Sen kal. Hop, şunu da sildim. Gel bakalım. O zaman doksan üçüncü soruyu herkes kendisi çözsün. Diyor ki fonksiyonun eksenler ile sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir? Fx dediğimiz y idi. Y eşittir dört x eksi on iki. Önce x yerlerine sıfır yazıp y ekseni kestiği buluyorum. Y eşittir x yerine sıfır yazdım. Y eşittir eksi on iki oldu. Geliyorum şimdi y yerlerine sıfır yazıyorum. Yazdım sıfırı. sıfır eşittir dört x eksi on iki yaptı. Eksi on iki artı on iki olarak karşıya geçti. on iki eşittir dört x. Her iki tarafı dörde böldüğümde x'i de üçte kesecekmiş. Bak x eksenini nerede kesecekmiş? üçte. Y eksenini nerede kesecekmiş? Eksi on ikide. Hop, aldım çizgimi. Çizdim, fonksiyonun grafiği karşımda. Ne istiyor bizde? Eksenlerle sınırladığı bölgenin alanı. Yani şuradaki üçgen alanını istiyor. Burası üç birim, burası on iki birim. Dik üçgen alanı dik kolların çarpımlarının yarısı. Hop hop sadeleştirdim altı, altı ile üçü çarptım. Sorumuzun cevabı on sekiz oldu. Geldim doksan dörde. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Hadi biz çizelim. Fx dediğimiz nedir arkadaşlar? Y'dir değil mi? O zaman y eşittir x artı ikiyi yazdım. Önce x yerlerine sıfır yazıyorum. X yerine sıfır yazdığımda ne yaptı burası? Y iki. Bakın y eksenini ikide kesecekmiş aldım. Hemen geliyorum y yerine sıfır yazıyorum. Y eşittir sıfır için. sıfır eşittir x artı iki oldu. Bu artı iki karşıya eksi iki olarak geçti. X ekseninde eksi ikide kesecekmiş. X ekseninde de eksi ikiyi buldum ve birleştiriyorum bunları. Fonksiyonun grafiği karşımda. Hop, sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız oldu. Olay bu kadar basit. Bitti mi? Bitmedi. Gel şimdi özel doğrularımız var. Çok karşımıza çıkacak olan özel doğrularımız var. Bunlardan birincisi fx eşittir x. Yani y eşittir x. Yani y'lerle x'ler her zaman birbirine eşit olacakmış. Bak x'e sıfır değerini verince y sıfır yapıyor. Yani orijinden geçecek. X'e bir değerini verince y'si bir yapıyor. Bak x'e bir verdim. Y'si de bir oldu. Hop buradan da geçecek. X'e eksi bir verdim. Y de eksi bir oldu. O zaman x eksi bir için y eksi bir. Bak buradan da geçecek. Hop o zaman bunları birleştirdiğimizde y eşittir x doğrusu çıktı.
R'den R'ye dediği için noktaları ne yapıyorum? Birleştiriyorum. İşte bunun adı y eşittir x. Burada arkadaşlar bir kırk beş derecelik açı vardır. O zaman burası da kırk beş derecedir. Bu doğrunun adına biz birinci açı ortay doğrusu deriz. Bunu unutma. Tamam mı? Açı ortay doğrusu. Kaçıncı açı ortay? Birinci açı ortay. Şimdi diyor ki y eşittir üç x. Y eşittir üç x. Orijinden geçiyordur bir kere. Yanında artı x'i falan yoksa, yanında sabit bir şey yoksa orijinden geçiyor. Niye? Sıfır değerini verince çünkü sıfır yapıyor. Orijinden geçecek. Şimdi dikkat et. X yerine bir verdim. üçte bir çarpıldı. Y üç oldu. O zaman x'e bir değerini verdiğimiz zaman y üç oldu. Bak şöyle gördük mü? X'e eksi bir değerini verince y'miz ne yapıyor? Eksi üç. Bak x'e eksi bir verdim. Y'miz ne oldu şöyle? Eksi üç oldu. Bakın bunları birleştiriyorum şimdi. Şöyle bir grafik oluştu. Şöyle tam doğru çizeyim. Aldım şunu. Şuradan şöyle kötü çizdik. Şu şöyle olsun. Heh, böyle. Şimdi arkadaşlar y eşittir x ile y eşittir üç x'in arasında nasıl bir ilişki var? Bak y eşittir x doğrusu şöyle bir doğruydu. Y eşittir üç x böyle bak. Y eşittir x bu. Y eşittir üç x bu. Bak y eşittir x de bir değerini verince sonucum neye gidiyor? bire. Bu bir verince üçe gidiyor. Yani x'in katsayısı büyüdüğünde grafiğim y eksenine doğru yaklaşır. Mesela y eşittir beş x'i çizeyim sana. Y eşittir beş x de biraz daha dikleşmiş şöyle bir doğrudur. Y eşittir beş x. O zaman x'in katsayısı birdi, üç oldu, beş oldu. Grafiğim bak buydu. Y eksenine yaklaştı. Y eksenine yaklaştı. Mesela y eşittir bir bölü iki x derse o da daha da yatay bir doğrudur. Şöyle y eşittir bir bölü iki x. Niye? Bak birdi, küçüldü, bir bölü iki oldu, yataylaştı. Tamam mı? Bunlar orijinden geçiyordur. X'in katsayısı büyüdükçe y eksenine doğru yaklaşıyor. Geldim şimdi buna. İkinci açıortay doğrusu y eşittir eksi x. Y eşittir eksi x. Yani işaret değişiyor. Bir kere sıfır değerini verince sıfır. Orijinden kesin geçiyor. X'e bir değerini verince önünde eksi var. Y eksi bir yapıyor. Bakın x'e bir değerini verdim. Y'miz eksi bir yaptı. Ça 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 aldım. Ça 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 aldım. Bu noktadan geçecek. X'e eksi bir verdim. Eksi ile eksi artıya çevirdi. Y bir yaptı. X'imiz eksi bir iken Y'miz ne oldu? bir oldu. Buradan da geçecek. Bak yön değişti bu sefer. Y eşittir eksi x doğrusu. Yine buradaki açımız kaç derece? kırk beş derece. Adı ne bunun? Y eşittir eksi x. Diğer adı ikinci açı ortay doğrusu oldu.
Y eşittir eksi üç x'e geldim. Yine işaret değişecek. X'e sıfır değerini verince y sıfır orijinden geçecek. X'e bir verdim. Y'si ne yaptı? Eksi üç. bir ile eksi üçü çarptım bu. Bak X'e bir değerini verince y'si şöyle eksi üçe gidiyor. Buralardan geçecek. X'e eksi bir verdim. Eksi üç ile eksi biri çarptım. Y'si üç yaptı. X'e eksi bir verince y'si üç yapmış oldu böyle. Bak o zaman bunları birleştiriyorum şimdi. Hop şöyle bir grafik karşımıza geldi. Kötü çizdim yine. Şunu tuttum ucundan kulağından birleştirdim. Bak grafik yine y eksenine doğru ne yaptı? Yaklaştı. Y eşittir x'in y eşittir eksi x'i gösterelim bak. Bir yukarıdakini çizdim. Bunun adı y eşittir eksi x yukarıda çizdik. Bunun adı y eşittir eksi üç x. Yani x'in katsayısı büyümedi. Eksi birden eksi üçe geldi. Ama mutlak değerce büyüdü bak. Mutlak değeri bunun nedir? birdir. Bunun mutlak değeri üçtür. Grafik y eksenine doğru yine ne yaptı? Yaklaştı. O zaman şurada güzelce bir üstünden geçelim. Bir kere y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusudur. Y eşittir x. Y eşittir eksi x'i çizelim hadi. Y eşittir eksi x de ikinci açıortay doğrusudur. Y eşittir eksi x. Y eşittir x yazdım yine. Y eşittir eksi x. Şimdi y eşittir altı x dedi mesela bana. Y eşittir altı x diyorsa grafiğim ne yapıyor? Dikleşiyor. Y eşittir altı x. Grafiğim dikleşti. Hocam y eşittir eksi altı x nasıl? Bu sefer bu tarafa doğru dikleşecek, gördük mü? Y eşittir eksi altı x. Hocam y eşittir x bölü üç. Y eşittir x bölü üç. İşareti artı olduğu için burada bak y eşittir x bölü üç. Bunun katsayısı birdi. Bununki bir bölü üç. O zaman daha eğik hale gelmiş oldu. O zaman x'in katsayısı pozitifse sağa yatık. X'in katsayısı negatifse sola yatık grafikler karşımıza çıkmış oluyor. Tamam mı? Gel o zaman buraya. Fx eşittir ax doğruları orijinden geçer diyor. Yani bakın y eşittir mesela üç x orijinden geçer ama yanına artı iki dersek orijinden geçmez. O zaman y eşittir beş x diye bir şey çıktığı zaman orijinden geçecek. Tamam mı? Kesin. Buradaki x'in katsayısı pozitif olduğu için sağa yatık olmuş olacak. Bak aldım aldım grafiği sağa yatık şöyle bir grafiktir. Y eşittir eksi beş x ise x'in katsayısı eğer negatifse bu sefer grafiğim nereye yatık olacak? Sola yatık olacak. Hop sola yatık. Şöyle y eşittir orijinden geçiyor tabii. Y eşittir eksi beş x'in grafiği de bu. O zaman a sıfırdan büyükse grafik sağa yatık. A yani x'in katsayısı sıfırdan küçükse sola yatık.
A'nın mutlak değeri büyüdükçe grafik y eksenine yaklaşır. Çok önemli bilgiler anlattım, dikkat. Geldim şimdi bir sonraki grafiğimiz en kolayı. Dedik ki sabit fonksiyon. Fx eşittir iki. Yani y eşittir iki. Sabit fonksiyondu bu. Her yerde sonucu ikiymiş. Grafiği y'nin iki olduğu, bak ikiyi aldım. Bunun adı y eşittir iki doğrusudur. Grafiği budur. Bak x yerine bir yazdım iki, iki yazdım iki, üç yazdım iki, sıfır yazdım iki, eksi bir yazdım iki. Gördük mü? Sabit fonksiyonların grafikleri x eksenine paraleldir. Fx eşittir sıfır. Sonucu hep sıfır olsun diyor. Sonucu hep sıfırsa grafiğimiz x eksenidir arkadaşlar. Bu ilk y eşittir sıfır doğrusudur. Grafiğimiz x eksenidir. Fx eşittir eksi üç diyor. Y'nin eksi üç olduğu yeri buldum. Yani y eşittir eksi üç. O zaman grafiğimiz şu doğru olmuş oldu. En kolayı sabit fonksiyonlar. Şimdi geldim. Bu sefer bize grafiği verecek. Denklemi isteyecek. Doğrusal fonksiyonların denklemini yazmak bizim için çok önemli. Ve çok da basit. Şimdi bizim karşımıza bir doğrusal fonksiyon çıktı. Denklemini istiyor. Ne yapacaksınız? Formülü var. X bölü x eksenini kestiği yer yani eksi iki artı y bölü y eksenini kestiği yer yani dört eşittir bir. Denklem artık karşımda. Bakın şu eksiği yukarı verin. Sonra bunu bu tarafa atın. Tamam mı? Y eşittir dört artı x bölü, yanlış yazdım. Veya payda da eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın payda eşitleyin. iki ile çarpın. iki ile çarptığım zaman eksi iki x artı y bölü dört eşittir bir oldu. İçler dışlar yaptım. Eksi iki x artı y eşittir dört. Sonra bunu bu tarafa karşıya atarsanız y eşittir dört artı iki x. İşte buradaki y dediğimiz fx'ti. Fx eşittir iki x artı dört şeklinde denklem karşımda. Neymiş formülümüz? X bölü x eksenini kestiği yer artı y bölü y ekseni kestiği yer eşittir bir. Bakın şöyle de yapabilirdiniz. Payda eşitlemiyorsanız da şöyle yapın. Şimdi bunun işareti ne burada? Eksi. Atarsınız karşıya. Y bölü dört eşittir bir artı x bölü iki yapar. Şimdi içler dışlar yapıp bununla çarptığınızda aynı cevap karşınızda. Şimdi geldik parçalı fonksiyonların grafiklerine. Bunu bir sonraki videoda yapalım. Çünkü uzun olacak. Parçalı fonksiyonların grafiklerini nasıl çiziyoruz? Birlikte sonraki dersimizde bakalım. Hemen hemen grafiklere başladıysan hemen bir ara ver. Ondan sonra parçalı fonksiyonun grafiklerini incele. Parçalı fonksiyonların grafiklerini yaptıktan sonra bir sonrakinde de grafik okumalara devam edeceğiz. En önemli yerleri bitiriyoruz. Haydi bakalım, sonraki dersimizde görüşmek üzere.